Time to Help sloganı ile dünyanın birçok ülkesinde faaliyet gösteren derneğimiz, pandeminin bütün olumsuz koşullarına rağmen iki bin yirmi yılında da binlerce insanın ihtiyacını giderdi ve yüzlerini güldürmeyi başardı. Çeşitli nedenlerle kalacak bir yeri olmayan ve karantina kısıtlamalarından dolayı yardım alma olanakları azalan evsizler için dört yıldır devam eden kahvaltı etkinliğimize karantina başlayana kadar devam ettik. üç bin yüz elli dört öğün kahvaltı servis ederek insanların en temel ihtiyaçlarını gidermelerini sağladık ve iki bin iki yüz seksen sekiz kasa gıda malzemesiyle sofralarına misafir olduk. Karantina günlerinde evsizlere kapalı ortamlarda yemek vermek mümkün olmadığından paketler hazırlayıp her hafta şehir merkezinde dağıttık. Yaklaşık bin beş yüz evsiz insan bu paketlerimizden faydalandı ve karnını doyurdu. Çeşitli milletlerden gönüllülerin katıldığı bu etkinliği yeni yılda da devam ettireceğiz. Çok yönlü yardımı kendine prensip edinen derneğimiz, dil bilmediği için türlü zorluklar yaşayan ve pandemiden dolayı dil kurslarına gidemeyen beş yüzden fazla insan için Eleven Eleven markası altında online kurs düzenledi. Son olarak onuncu dönem öğrencilerini ağırlayan kursumuz hala devam ediyor. En olumsuz şartlarda bile yardım için buradayız dedik ve karantina başladığı andan itibaren, hatta pandemi süresince bile onlarca aileye gıda, alışveriş, ilaç ve çeşitli yardımlarda bulunduk. Pandeminin bütün zorluklarına rağmen Ramazan ayı içerisinde yerel ve ulusal yardımları ihtiyaç sahiplerine ulaştırdık. Sohbet Society isimli dernekle beraber Birleşik Krallık'ta beş yüz otuz iki mülteci aileye gıda paketi dağıttık. Yemen, Uganda ve Tanzanya'da üç yüzer aileye gıda paketleri gönderdik. Mesafeleri kısaltan kurban mevsiminde herkes bayram yapsın diyerek yola çıkıp altı farklı ülkede beş bin dokuz yüz seksen beş paket kurban eti dağıttık. Bayramdan bayrama et yiyebilen otuz binden fazla insanın mutluluğuna ortak olduk. Hayatın büyük ölçüde dijitale döndüğü günümüzde bilgisayar kullanımı konusunda sıkıntı yaşayan ve kursa gitme imkanı olmayan insanlara online olarak temel seviye bilgisayar kursları düzenledik. Böylelikle insanların dijital dünyaya entegre olmasını sağladık. Virüsle mücadelenin en etkili yolunun hijyen kurallarına dikkat etme olduğunun bilincinde olduk ve acil koduyla kampanyalar düzenleyerek farklı ülkelerde açtırdığımız on dört su kuyusu vesilesiyle yedi bin dört yüz yirmi beş insanı temiz suyla buluşturduk.
Yunanistan'da mahsur kalan otuz muhacir aileye kira ve gıda yardımında bulunduk. Malakasa mülteci kampında kalan iki bin kişiye gıda paketi ulaştırdık. Aralık ayında ise Avrupa'daki partnerlerimizle birlikte bir kampanya düzenleyerek Yunanistan'daki bin üç yüz mülteci aileye gıda ve battaniye yardımı yaparak rahat bir kış geçirmelerine yardımcı olduk. Faaliyetlerimizi yaparken güncel sorunları da yakından takip ettik ve son dönemde Birleşik Krallığa yerleşen muhacir doktorlara O E T for Refugee kursu düzenledik. Böylelikle ülkemizde bulunan muhacir doktorların yeterliliklerini almaları için gerekli olan kurslara ulaşmalarını sağladık. Dialogue Society isimli dernekle ortaklaşa yapılan bir farkındalık kampanyasıyla Time to Help gönüllülerinin N H S yararına pedal çevirmesini istedik ve ülkenin farklı şehirlerinden onlarca kişiyle birlikte N H S kahramanlarının yanında olduğumuzu gösterdik. Havaların iyice soğumaya başladığı şu günlerde Amity Educational Foundation ile beraber ihtiyaç sahibi insanlara kıyafet sağlamak için iyilik dükkanı açtık. Dükkanımızda yediden yetmiş yediye herkes kıyafet ihtiyacını ücretsiz olarak karşılayabilecek. Birleşik Krallık'ta ve dünyanın birçok ülkesinde insanların yüzünü güldüren derneğimiz, insanlık adına çok önemli olan bu faaliyetleri değerli bağışçıları ve cömert sponsorları sayesinde yapmaktadır. Ve her fırsatta kıymetli bağışçılarımıza ve derneğimize grant sağlayan sponsorlarımıza teşekkür etmeyi ve minnettar kalmayı bir borç bilmektedir. Bütün bu faaliyetleri bizlere destek veren sizler gibi isimsiz kahramanlar sayesinde yapabildik. Önümüzde yine zor bir yılın bizi beklediğinin farkındayız. Fakat bütün bu zorluklara rağmen Time to Help diyerek çıktığımız bu yolculuğumuzu devam ettirmeye, yeni kampanyalar düzenlemeye, hizmetlerimizin kalitesini arttırmaya, yardımlarınızın etki alanını genişletmeye ve dünyanın neresinde olursa olsun ihtiyaç sahibi her insanın yüzünü güldürmeye kararlıyız. Bizleri bu yolda desteklemek ve gülümseyen her yüzde pay sahibi olmak istiyorsanız lütfen bizi takip etmeye devam edin. Bağışta bulunmak için web sitemizi ziyaret edebilir ya da WhatsApp numaramıza mesaj atabilirsiniz. Teşekkür ederiz.